Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar, selamlar hepinize.
Ben ilk olarak o zaman şunu soracağım.
Evet.
Ee, Yörex nasıl geçti? Onu soracağım. Onun akabinde de organize sanayiye döneceğim.
Vallahi Yörex gerçekten iyi geçti. Önceki yıldan daha da iyi geçti. Çünkü iyi bir ekiple, kalabalık bir ekiple gitmiştik. Ee, işte Ünye Belediye Başkanı, Ticaret Odası, Ticaret Borsası, Ziraat Odası. Herkes ayrı ayrı ürünler getirmiş. Ürünler dikkat çekti. Standımız çok güzeldi. Diyebilirim ki fuarın tek dikkat çeken standı bizim o eski Ünye evi, e, tarihi taş kemerle e, donanmış bir dizayn oldu. Çok güzel oldu. Emeği geçen herkesin eline sağlık. Ve herkese e, o bütün fuara ziyaret edenlerinde gerçekten adımızdan söz ettirdik. Yöresel ürünlerimizle, e, bizim önemli ürünlerimizi herkes gördü. Eminim bu çok katkı sağlayacaktır Ünye, Ünye ekonomisine.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz biz de Ünyeliler adına. Peki e, Sayın Başkanım, organize sanayiye dönecek olursak, tabii tabii Cihan Bey'e bırakıyorum ben sözü.
Oraya girmeden önce bir Yörex'le ilgili bir şey diyeceğim. Şimdi Sayın Başkan, öncelikle bizi kırmadınız.
Buyurun.
E, programımızda e, yoktu ama e, sizi konuk olarak alma şerefine eriştik. Çok teşekkür ederiz bu fırsatı verdiğiniz için. Sayın Başkan, Yörex, Antalya'daki Yörex fuarını yakından takip ettik. E, gerçekten biz güzel oldu demek istiyoruz. İyi oldu demek istiyoruz ama bence çok e, ufak tefek eksikleri vardı. Bu da bence Ünye Belediyesi'nden, benim fikrim tabii, siz buna katılmazsınız, daha iyi yapılabilirdi. Çünkü biz Ahmet Çamyar döneminde her ne kadar eleştirdiysek de Ünye'yi bir bakıma gittiği yere, gittiği fuara yıkıyordu. Biz baktık, siz tam kadro yönetiminiz de oradaydınız. Ticaret Odası tam kadro yönetimiyle oradaydı. Ziraat Odası gene aynı şekilde tam kadro yönetimiyle oradaydı. Ama diğer S T K'lardan yoktu. Mesela diğer S T K'lardan gelenleri ben göremedim. Onun dışında onun dışında Ünye Belediyesi'nin, Ünye Belediye Başkanı'nın yanında ne bir meclis üyesi gördüm, ne bir başkan yardımcısı gördüm. Sadece personelden iki üç bir müdür vardı galiba. iki üç kişi de şey vardı.
Müdürleri vardı, evet.
Bunları gördüm. Bunun dışında orada en dikkat çeken stand bizim stand olabilir. Teşekkür ederiz. O tarihi Ünye Konağı
Gerçekten ya, Rıfat Başkanı olsun, diğer valilikler olsun, belediye başkanı olsun, hepsinin e, gerçekten ilgisini çekti. Yani Ünye, Ünye akıllara yazıldı yani.
bir, bir, bir de şöyle bir eleştirim var Sayın Ba- Ba- Sayın Başkan, şöyle bir eleştirim var. Orada ev olarak, e, ürünler olarak çok dikkat çekmiş olabiliriz ama orada bir de kamuoyunda şu görüşüldü. Oradaki e, mesela çok küçük konu ama işin ciddiyetsizliğini gösteriyor belediye tarafından. Oradaki hosteslerin ve yardımcıların da e, buranın kültürüne göre giyinselerdi, etselerdi daha olur diye de ufaktan da bir tavsiyemiz olabilir bundan sonrası için.
Ya bu her sene e, bir aksilik olması olacak. Tavsiyeler sanayide
Nazarlığı mı diyelim, nazarlığı mı?
<laughs> Seneye dikkat alırız eksiklerimizi.
Tamam.
Nazarlıklar oluyor. Peki e, Sayın Başkanım, ben tekrar dönüyorum bu tarafa. Organize sanayi bölgesinden e, ne durumdayız? Şu anki gelişmeler nedir?
Ya organize sanayinde e, şu anda bir duraksama var altyapı çalışmasında.
E,
O da e, projeden kaynaklı hatalar var. E, müteahhit firma diyor ki bu o projeye göre biz buna uyarsak yapılan için hiçbir esprisi olmaz. Hakikaten biz gittik gördük, siz de görmüşsünüzdür. otuz santim gibi bir hafriyat alımıyla devam edilmesi düşünülüyor ama mümkün değil, bir metre iki metre kazılması gereken yerler var. Bu sebeple müteahhit firma tekrar şey istiyor. Değerlendirme istiyor. Karayollarından ekip gelecek yakında. Ee, yani o yolun gerçek halini görüp tekrar bir projelendirme yapıp yola devam edecek. Ama tabii bir iki ay bir zaman aşımı olacaktır bu işlerde.
Peki Sayın Başkan, e, burası seçilirken
Bir de e, Kurudere şeyden gelen kuru dereler var. Yukarıdan, tepeden, dağdan gelen kuru dere sorunu var.
evet.
İşte onlar da projelendirip suyun da bir akar verilmesi gerekiyor. Çünkü orada çok kıymetli fabrikalar olacak, çok kıymetli ürünler olacak. Onlara da bir zarar gelmemesi için ona da güzel bir proje yapıp tekrar bir tadilat gerektiriyor.
Evet.
Ama müteahhit firma çalışıyor, biz de destekçi olmaya çalışıyoruz. Ee, yeni bir proje oluşup işe devam edecektir ve aynı zamanda bitirmeyi taahhüt ediyor yine müteahhit firma.
Evet. Peki Sayın Başkan, burası seçilirken daha önceden bir jeolojik araştırma yapılmadı mı?
Hiçbir sıkıntı yok.
Buraya yani ezbere mi gidildi?
Nasıl?
Burası nasıl olsa düz arazi. Hadi topu atalım oynayalım tarzında eskiden biz yapardık ya.
Evet.
Bulurduk bir meydan. Yani o, o, o tarzda mı gelindi yani? Bunun bir altyapı incelemesi, ol, incelemesi olmadı mı?
Ya şimdi de geçmişte alınmış malzeme tabii orada gözden kaçmış olabilir. Bir de e, altının bentonit olması, kil olması da biraz e, problem ama tabii aşılmayacak bir problem değil. Yani orada bir, bir iki milyon veya üç milyon bir maliyet, ilave maliyet olur. Başka hiçbir şey olmaz. Sonuçta ne, ne, neler yapılıyor?
Peki peki başkan, orada genellikle e, iki katlı filan binalar olacak herhalde çelikten. E, onlar onların yapılmasında da o zeminin bir sıkıntı yaratacağı durum söz konusu mu?
Yok, bu her yerde değil zaten, birkaç alanda işte boş şey olmuş, malzeme alınmış. Birkaç yerde sorun var. Yani genel anlamda çok sorunlu bir yer değil aslında.
Hı hı. Anladım.
Yani dol, biraz dolgu maliyeti belki artabilir ama sonuçta yine yerimiz güzel ya.
Evet.
Ben yerimizi seviyorum, beğeniyorum.
Peki karayollarından olumsuz bir e, rapor çıkarsa buranın durma ihtimali var mı?
Ama nasıl çıksın ki gözle görüyor. Siz de e, gidip çıplak gözle de görebilirsiniz yani orada kepçeyi batırdığın zaman batıyor yani.
Ya şimdi siz dediniz ki karayollarının raporuna göre hareket edilecek dediniz.
E, yok ya, yani o bir şekilde çözeceğimize inanıyorum. Çünkü bizim de e, siyasi büyüklerimiz var Ankara'da. Onları devreye artık sokarız ya, sokacağız yani. Çünkü çoğunun da haberi var zaten bu konuda bilgilendirdik. E, süreci takip ediyorsunuz.
Evet.
O şeyden gelecek rapor işin durumunu gösterecektir bize.
Evet.
<clears throat>
Sayın Başkan, e,
Yani kamuoyu rahatsız şey yapma, tedirgin olmasın, hiç sıkıntı yok. Sadece bir iki ay bir aksama olacaktır.
İrfan Bey, e, benim bir, benim de bir sorum olacak ama e, gerçi sizin çok alanınıza bağlı olmamak şartıyla e, fikrinizi almak istiyorum o konuda.
Efendim? Tabii ki. Tabii tabii.
E, organize sanayi ile birlikte e, küçük sanayi sitesinin de e, bir an önce hayata yeni bir yerde geçmesindeki düşünceniz nedir?
Ya o da zaten önemli bir sorun. Hatta ciddi bir sorun. Onunla ilgili zaten şimdi e, büyüklerimiz çalışıyor. Siyaset bu konuda çalışıyor. O işte Çaybaşı Sapan'ın o bölgedeki yerde işte sanayi alanına çevirmesiyle ilgili altyapılar, altyapı çalışması devam ediyor yani. E, tapulandırma, kamulaştırma, projelendirme çalışmaları devam ediyor. Zaten bu çok önemli bir sorun. Bir an önce de giderilmesi gerekiyor. O, o,
Çünkü küçük sanayi sitesinde evet büyük bir sorun var. Çünkü e, sanayi sitesi artık e, alan itibariyle insanların yani e, aracını oraya bakıma götürürken aynen aynen hizmet veremeyen bir duruma geldi.
yok yok hizmet e, hizmet veremiyor artık ya, yani yeterli gelmiyor. Aynen, kesinlikle katılıyorum size. Bir an önce yani buradan e, sizin de aracılığınızla seslenmek istiyorum yetkililere. E, hızlandırıp bir an önce yeni sanayiye kavuşmamız gerekir. Ben fikrim sizinle.
Teşekkür ederim.
Evet.
Var mıdır başka sorumuz?
Başkanım teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Programımıza katıldınız.
E, çok fırsat verdiğiniz için güzel, güzel
Sağ olun başkanım.
Çok sağ olun
Hayırlı
konularla ilgili.
başkanım. Görüşmek üzere.
günler diliyoruz. Çok sağ olun.
İyi günler.